Gönül kapılarının ardına kadar açık olduğu, tevazunun, samimiyetin ve içtenliğin eşsiz timsali, muhacire ensar olan ilçe, Akçakale. Akçakale ilçesi, Şanlıurfa iline bağlı olup, Türkiye ile Suriye arasındaki toplam dokuz yüz on bir kilometrelik sınır hattının tam ortasında, Güneydoğu Anadolu'nun Suriye'ye açılan sıfır noktasındaki bir serhat ilçesidir. Aynı zamanda Hicaz'a kadar uzanan demiryolunun en önemli uğrak yeridir. Suriye sınırı boyunca toplam üç noktada bulunan birinci sınıf gümrük kapılarından birisi de Akçakale ilçesindedir. Akçakale Gümrük Kapısı, İpek Yolu'nun da kesişme noktasında bulunmasından dolayı Orta Doğu'daki toplam otuz üç ülkeye ithalat ve ihracat hacminin geliştirilmesinde ülkemiz açısından büyük ehemmiyete haiz bir konumdadır. Sınır ötesi harekatın kalbi ve karargahı şeklinde kullanıldığı bir yer olarak da askeri stratejik önem taşımaktadır. Hazreti İbrahim'in evlendiği yerin ilçe sınırları içerisinde olmasının da kattığı ayrı bir anlamı vardır. Fırat'la Dicle nehirlerinin arasında, Gap sulama alanınınsa merkezinde bulunan ilçe, tarımsal açıdan Türkiye'nin pamuk üretiminin yüzde altmışını sağlamakta olup, buğday ve mısır üretiminde ülkenin lokomotifi olma özelliğini taşımaktadır. Coğrafi konumu itibariyle hayati önem taşıyan ilçenin elbette ki siyasette çok tecrübeli bir belediye başkanına ihtiyacı vardı. Sayın Mehmet Yalçınkaya, bir Akçakale çocuğu olarak tüm ömrünü doğup büyüdüğü yer olan bu topraklara adamış birisi.